Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Zehra ile çok farklı bir oyun oynayacağız. Hem eğitici olacak hem çok güzel olacak. Nasıl bir oyun biliyor musunuz arkadaşlar? Puzzle'ları takacağız ve kim daha çok takarsa yukarıda göstereceğiz. Zehra taktı diyelim, Zehra bir. Ben taktım diyelim bir. Puzzle'ın sonunda en çok kim takarsa yarışmayı o kazanacak arkadaşlar. Şimdi başlayacağız. Bir, tabii ki başlamadan önce birkaç tane taktık biz. Biraz daha kolay olsun diye. Şimdi her takan ben taktım diyecek ve üst tarafa bir sayı yazılacak. En sonunda kim daha çok takarsa o yarışmayı kazanmış olacak. Hadi başlayalım arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Evet. Ben şunu yaptım. Ama ben kavun almak istiyorum.
Taktığını söylüyorsun, tamam mı? Tamam.
Şunu alayım.
Şimdi bakıyoruz, bakıyoruz. Bu arada arkadaşlar puzzle'ımız yetmişli.
Ben yaptım.
Evet, Zehra taktı bir tane.
Evet.
Şimdi ben bulamıyorum tabii, zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, bir tane de ben buldum. Şu, ama biraz geri yaslanman lazım.
Şimdi bir tane.
Ben şunu biraz önce getireyim sana.
Ben buradayım.
Evet, Zehra bir tane daha buldu arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Şöyle bu buraya gelir mi?
Ben buradayım.
Evet, Zehra bir tane daha buldu arkadaşlar. O olmadı oraya. Galiba Zehra beni yenecek. Çünkü sürekli bu puzzle'la uğraştığı için benden biraz daha iyi biliyor.
Dur babacığım, yapacağım tabii.
Evet arkadaşlar, galiba Zehra bir tane daha yaptı.
Ben yaptım.
Ben de bir tane buldum.
Evet. Evet, babam buldu. Şimdi ben vuracağım. Bakalım nasıl vurabileceğim. Ben buradayım.
Zehra bir tane daha buldu. Zehra galiba beni yenecek bu oyunda. Şöyle.
Babacığım. Ver bunu.
Al bakalım, onu Zehra buldu arkadaşlar.
Ben yaptım.
Evet, Zehra bir tane daha buldu. Ama ben bulamıyorum. Şu an çok moralim bozuldu. Galiba bir tane buldum. Evet. Elini çeker misin? Evet, bir tane daha buldum.
Ben bulamadım.
Tamam.
Bakalım buranın mı?
Bu bu taraf.
Ben buradayım.
Evet, Zehra bir tane daha buldu. Bu bu tarafa gelecek. Bu şekilde olacak.
Babacığım.
Evet, ben bir tane bulmaya çalışacağım şimdi yine. Galiba buluyorum. Bulamadım. Zehra elimden aldı. Çünkü.
Baba bana onu gösterir misin?
Tabii ki şöyle.
Tamam. Bunu bakalım.
Ben onu bir bana verir misin?
Bunu. Dur bakalım bakalım bunun mu bunun değil mi?
Evet.
Ben buradayım.
Evet, Zehra bir tane daha buldu arkadaşlar.
O nereye?
Bakalım. Ver elini.
Bu
Başına.
hmm, bir dakika.
Dur bir başını çek. Ben buradayım.
Evet, Zehra bir tane daha buldu. Ben bir tane daha buldum. Ben bir tane daha buldum. Evet, çok güzel gidiyor.
Evet bence de. Bence ben yeneceğim seni.
Elimden alma ama ben buldum.
Ama ben
Elimden alma. Elim al. Senin olsun. Evet arkadaşlar, Zehra birazcık mızıktı. Zehra bir tane daha taktı. Bir daha vermem bak. Bir daha vermem. Haberin olsun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum ben.
vuracağım. Ay. Ben o diğer bunu yapacağım. Bu kırın değil. Şaka yapıyoruz. Arkadaşlar ben
Evet, lamba buldum. Evet, bir tane daha buldum ben.
Arkadaşlar ben babamı yeneceğim. Oley ben buradayım.
Buldun mu? Evet, Zehra bir tane daha buldu.
Şimdi şurayı yapacağım.
Şimdi başka ne var? Bakalım. Aa, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Buldum ben bunu. Galiba.
Buldun mu? Bir bak bakalım. Az bir dakika, ben bir şey daha bulmam lazım.
Galiba.
Galiba buldum arkadaşlar. Evet, buldum. Bir tane daha sayı aldım ben.
Bir şey söyleyeyim mi? Bakalım bu nerenin ama elimden alma.
Yok, almadım.
Dur bakalım bu nerenin.
Bence onun bir yeri yok şu an. Dur bakayım. Hmm, bunu bir yere koyacağız. Nereye koyacağız? Oranınsa.
Ben buradayım, ben buradayım.
Aferin, Zehra bir tane daha buldu arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi bu şöyle kol bulmamız lazım arkadaşlar.
Of, evet. Var mı?
Bu da değil.
Ben buradayım.
Zehra bir tane daha buldu arkadaşlar. Şimdi enginarın bir parçası daha olmalı. Onu da ben mi bulsam acaba? Bir tane de ben buldum arkadaşlar.
Babacığım bir tane daha ben bulacağım.
Şimdi şu nerede? Burada mı acaba?
Evet. Bunun değil. Olanın da baba burada parça.
Bir tane daha buldum arkadaşlar ben.
Ben vuracağım burayı baba. Vuracağım, vuracağım burayı.
Evet arkadaşlar, oyunumuz çok güzel gidiyor. Devam ediyoruz oynamaya. Bakalım kim kazanacak?
Ben buradayım.
Evet, Zehra bir tane daha buldu galiba ben. Hep yeniliyorum. Ben Zehra'yı hiç yenemiyorum. Yani...
Yeneceğim seni. Orayı ben vurdum, vurdum, vurdum.
Evet, Zehra bir tane daha buldu arkadaşlar.
Ve yine vuracağım. Seni yeneceğim.
Dur bakayım bir saniye.
Seni yeneceğim babacığım, dur. Oraya bir tane daha buldum.
Şu, bir şey bakar mısınız arkadaşlar? Zehra buluyor pasu ama ben bulamıyorum.
Evet anne bak anne.
Evet.
Anam anam. İşte bu kaldı.
Anne karnı acık. Bir tane de ben buldum. Buldun mu?
Evet buldum ama olmadı.
Dur bakayım. Yok, o oranın değil kızım. Ben bir tane daha bulmuştum az önce, gördünüz.
Baş. Hmm, Elif şu tarafa geçeyim.
Evet.
Dur dur.
Aferin. Zehra tamamladı. Bir tane daha bulmuş oldu. Tebrik ediyorum seni kızım.
Buraya.
Evet. Yavaş yavaş oturuyor.
Babacığım önce ben yapabilir miyim şunu?
Evet arkadaşlar. Galiba bir parça daha buldum ben.
Arkadaşlar şimdi ben babam yiyeceğim. <laughs>
Devam edelim. Aa, sen teraziyi bulmuşsun. Çok güzel. Terazinin arasında meyve olması lazım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum ben.
Şimdi ben vuracağım.
Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum ben.
Nereden geleceğim?
Evet, Zehra da bakalım buldu mu? Bakayım.
Ben bakayım. Ama bu benim hamburgerim.
Hayır, olmadı. O oranın değil. Hayır. Evet, devam ediyoruz. Dur, şunu şöyle çıkar.
Baba. Baba şimdi.
Evet arkadaşlar, galiba bir tane daha buldum. Bakıyoruz. Zehra bakar mısın? Evet, Zehra buldu.
Yaptım.
Mu?
Bu. Bunu buldum.
Evet, doğru. Sıra bende arkadaşlar. Ben de buldum bir tane. Çok güzel.
Şimdi ben vuracağım.
Bakıyorum. Evet, bir tane daha buldum ben.
Ben vuracağım şimdi şimdi yeneceğim.
Evet arkadaşlar, ben bulmaya devam ediyorum. Galiba bir tane daha buldum.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Zehra da bir tane buldu. Ona da bir sayı yazıyoruz. Bana da bir sayı yazıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu da buranın mı? Bakıyorum. Hayır değil. Aa, galiba bu buranın. Evet, bir tane daha buldum ben. Galiba Zehra'yı yakalıyorum. Zehra'yı yakalıyorum. Yetişeceğim ve yeneceğim.
Ben
Evet, galiba bir tane daha buldum. Oley. Zehra, seni geçeceğim. Galiba bu sefer ben Zehra'yı yeneceğim.
Hayır ben
Evet, bir tane daha buldum arkadaşlar. Oley.
ben birazdan seni yeneceğim baba, görürsün.
Wow.
Oranın da takmadım.
Dur.
Ha babacığım.
Zehra bir tane daha buldu ve birleştirdi. Çok güzel oldu. Puzzle'ımız yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Evet, buradan.
Çok hızlısın.
Evet, bir tane daha buldum arkadaşlar.
Ben de buradayım.
Zehra da buldu bir tane.
Burada şimdi.
Evet. Şimdi bu buranın mı acaba?
Ben bulacağım.
Hayır değil.
Buldum, buldum.
Evet, Zehra bir tane daha buldu arkadaşlar.
Şimdi şuraya bir.
Dur bakayım. Evet, bir tane de ben buldum galiba. Aa, bulamamışım mı? Yo, buldum. Evet, bir tane daha buldum ben.
Ben babamdan çok hızlıyım arkadaşlar. Kim daha çok yaparsa yazılacak arkadaşlar.
Evet. Evet. Bir tane daha buldum ben arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bulacağım zaten. Arkadaşlar ben tek başıma artık kahvaltımı yiyebiliyorum.
Aferin sana.
Hı hı.
Bakalım, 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 bakalım. Neresi bu?
Buldum.
Bravo, bir tane daha buldu Zehra.
Ben bulacağım. Ben babamı yeneceğim arkadaşlar. Ben buldum.
Evet, Zehra bir tane daha buldu arkadaşlar. Allah Allah. Ben niye bulamıyorum?
Ben buldum.
Bir tane daha buldu arkadaşlar Zehra. Bir tane de ben buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar bulamadım.
Onu bana verir misin?
Hayır ben aldım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir tane. Aha, <laughs> bulamamışım.
<laughs>
Buraya bakıyoruz. Evet, bir tane daha buldum ben.
Ben bir tane daha
Yalnız Zehra burada buldu. Onu görmedik. Bir tane daha buldu.
buldum. Bulamadım.
Onu alabilir miyim? Onların. Yok, değil. Galiba bu buranın. Evet.
Ya baba çok hızlı.
Bir tane daha buldum.
Arkadaşlar benim elim yoruldu ama.
Evet arkadaşlar, bulmaya çalışıyoruz.
Ama çok zorlanıyoruz arkadaşlar. Babam galiba beni yenecek arkadaşlar.
Bulamıyorum.
Ben, ben buluyorum ama. Dur babacığım bir.
Bir yeri yanlış mı taktık acaba?
Yok. Bir dizmiş. Abi ya dizdi. <laughs> Cici kız.
Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum ben.
Ay bulamamışım orası.
Aha, Zehra bir tane buldu galiba.
Yay yay.
Zehra bir tane buldu. Bir saniye arkadaşlar. Allah Allah. Evet. Galiba bulamadım.
Gel bak. Gel bak vurdum arkadaşlar bir tane arkadaşlar vuracağım vuracağım babam yeneceğim babam yeneceğim vuracağım.
Bu da değil.
Yok babacığım vermeyeceğim sana. Ya baba sen benden çok hızlısın.
Arkadaşlar bir şeyler eksik gidiyor ama.
<laughs>
Evet, bir tane daha buldum.
Evet, buldum arkadaşlar.
Bunu da ben buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bulacağım.
Bunu ben buldum arkadaşlar. <laughs> Son ikiyi Zehra eline aldı, bana bırakmadı. Evet, Zehra buldu ve tekrardan Zehra buldu.
Buldum.
Puzzle'ımızı bitirdik. Çak. Evet arkadaşlar, puzzle'ımızı bitirdik. Görüyorsunuz çok güzel oldu. Bakalım e, yarışmayı kim kazandı şimdi size söyleyeceğiz.
Arkadaşlar ben otuz, babam otuz.
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama saydık. otuz tane Zehra, otuz tane ben takmışız. on tane de önceden takmıştık zaten. Yarışmamız berabere bitti. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Bir dahaki yarışmayı bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarımıza ne söylüyoruz?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarla sizlerle olacağız.
Evet.
Bay bay.
Bay bay.